Şimdi Ayşe Aydın hattımızda, İstanbul Güzellik Uzmanları ve Güzellik Salonu İşletmecileri Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı, merak ettiklerimizi soralım. Günaydın.
Günaydın, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı yayınlar.
Günaydın.
Her şeyden önce bugün 10 Kasım Ulu Önder Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyorum.
Hayırlı günler.
Atamızın bir sözüyle başlamak istiyorum. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Onlardan biriyiz bizler.
Yani size şunu sorayım. Herkesin aklındaki soru, herkesin kafasındaki soru. Güzellik merkezleri çok büyük paralar mı kazandırıyor işletenlere?
Bilal Bey, şöyle söyleyeyim ben size. Her şeyden önce şu merkez kelimesi bile güzellik salonlarında kullanılması yasak bir cümledir. Merkez dendiği anda esnafımız ceza yer bizim. Sorunuza gelince toplasanız sektörde 30 fenomen var veya yok. Ama 100 bin kadın esnaf büyük bir zan altında ve atılan başlıklara bakıyorum. Güzellik salonları hangi suçları örtüyor? Hangi kara paraları aklıyor? Ama burada 100 bine yakın kadın esnaf ve sanatkarın mağduriyeti maalesef medya tarafından da göz ardı ediliyor. Yıllardır merdiven altı kaçak salonlarla biz esnaf odası olarak mücadele ediyoruz. Şimdi de bunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Hatta benim elimde dün akşam geç saatte bir üyemin bir videosu ulaştı. İnanın sabaha kadar ağladım o videoyu izlerken.
Neydi o video?
Neden?
Ne vardı içeriğinde?
Şöyle söyleyeyim, hatta eğer kendisinden müsaade alabilirsem size de gönderebilirim. İnsanlar bir ve iki personelle çalışıp iş yerlerini daim ettirmeye çalışıyorlar. Bizim KDV'lerimiz yükseldi, %20'ye çıktı. Kiralarımızı bile ödemekte zorlanıyoruz. Fenomenlere özenenler birçok insan sektöre girdi giriyor. Meslekten olmayan. Şöyle söyleyeyim, bu vardıkları konularda sektöre kuyumcu, müteahhit eşi, o kadar çok gerekli gereksiz mesleğimizden anlamayan insanlar girdi ki 3 milyon, 5 milyon bir kere franchise bedeli ödeyecek çalışan, emek veren bir sanatkar bulamazsınız. Bunları veren insanlar zaten mal varlığı olan, arkasında eşi olabilir, babası olabilir, belki mirasını satıyor olabilir. Bu sektörde daha büyük bir para var ya da adresim belli olsun, burada olayım, fenomen olayım, sanki fenomenlik bir meslekmiş gibi bir hale geldi. Ama bizim sektörümüzün üzerinden gelmesi gerçekten çok acı bir durum. Ben 42 yıldır bu mesleği yapıyorum.
O hanımefendinin paylaştığı videoyu anlatıyordunuz.
Peki bu
Onun içeriğinde ne var?
Onu ben size yollayabilirim.
Ağladım dediniz ya.
Evet, ağladım, inanın uyumadım sabaha kadar. Başkanım ne olur yardım edin. Bu yayınlar yüzünden kapımdan artık müşteri girmiyor. Siftahsız kapatıyorum ve kiramı ödeyemiyorum. Büyük sıkıntılar yaşıyorum dedi.
Dilan Polat'ın şubesi miydi o size ağlayan kişi?
Hayır, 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 hayır değil.
Ha, başka herhangi bir şube.
Gerçek esnaf, gerçek esnaf sanatkardan bahsediyorum.
Sektör çöküyor mu? Sektör çöküyor mu?
Şöyle söyleyeyim, televizyon yayınlarında bu başlıklarda yok kameraydı, yok çekimdi, yok şuydu, güzellik salonları şöyle suç mu işliyor, böyle mi bilmem ne yapıyor derken gerçekten halk tedirgin olduğu için şöyle söylemek istiyorum aslında, yanlış anlamayın hiçbiriniz. Ahlaksızlık kişiyle özleşen bir şeydir. Bir meslek veya bir işletmeye mal edilemez.
Elbette.
Bu kadar genelleme yapılamaz. Geçenlerde bir gazeteci arkadaşımız bir yayın yapmış, başlığı da şöyle atmış. Güzellik salonları kara para aklama yeri mi? Güzellik salonları şu mu, mafya mı? Ya bu şu anda mesela tutuklanan avukatlar var biliyorsunuz Dilan Polat'ın olayında.
Hı hı.
Şimdi biz avukatların hepsi suçlu diyebilir miyiz?
Elbette diyemeyiz.
İşte hastanelerde, orada burada her meslekten çıkan bir sürü sıkıntı, sorun yok mu? Biz aylardır bu başlıklar yüzünden gerçek esnaf sanatkara verilen zararın acaba medya olarak hepimiz farkında mıyız? Şöyle söyleyeyim, bir sektörün içinden çıkan 3-5 çürük elma karalamak doğru değil onlar için bütün sektörü. Dilan Polat davasında da kişiler suç işlemişse devletimiz yargılayacak ve belki onun gibileri de vardır. Görüyorum, izliyorum. Haklı olduğunuz taraflar da var. Ama medya olarak sizden tek istediğim şey var. Lütfen bunu yaparken bizleri gerçek esnaf sanatkarı üreten, mesela bir ağdacı, bir manikürcü öyle 3 güne 5 güne yetişmez. 4 sene benim manikürcülük hayatım 5 senede tam anlamıyla bir manikürcü olabildim. Ve bir iş yerinin ana kolonudur, ana direğidir maniküristlik. Mesela makyaj, bakıyorum üzerinizde.
Ayşe Hanım, bu arada ben sizden özür dilerim. Dünkü yaptığım açıklama hiçbir şekilde manikür ve pedikür yapan, ağda yapan emektar arkadaşlarımızın, kardeşlerimizi itham amaçlı değildi bu. Bu fenomenlik adı altında bu işi artık ucuzlatan insanlaraydı benim o hitabetim. Kesinlikle emekçi kardeşlerime asla ima etmek istemedim. Dün çünkü sosyal medyamdan özellikle bu konuda bayağı linçe uğradım. Haklılar da, ne söyleseler haklılar. Canlı yayın ağzınızdan çıkanı bazen tutamayabiliyorsunuz.
Olabiliyor, olabiliyor.
O yüzden bu anlamda yanlış anlaşıldım sizler tarafından. Ben kendi adıma özür diliyorum.
Olabiliyor.
Bir kere şöyle söylemek istiyorum. Bu o kadar yüce bir yürek ki şu anda sizin söylediğiniz.
Şu anda biz esnaf sanatkarız. Biz insanları kucaklarız. Kin tutmayız. Şu anda sizi sevgiyle kucaklıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere öyle.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Siz müsterih olun Ayşe Hanım. Şundan dolayı müsterih olun. Bizim yayınlarımız diğer hakkıyla, helaliyle emek vererek güzellik salonu işleten kardeşlerimizin ne kadar ayrıştığı içinde özellikle bir süreç olacaktır. Bu avantaja çevrilecektir. Böyle isimle ve farklı
Bir şey sor.
Evet.
amaçla açılan salonlar aslında temizlenecek bu vesileyle.
Biz de inanın biz de bu konuda çok müzdaribiz. Ve hatta sizin kanalınızda şu anda Türkiye'de bir müjde vermek istiyorum aslında.
Moderatörüm bir şey sorabilir miyim? Bir şey, kısa bir şey. Buyurun.
Evet.
Bizim mesleğimizin, ben mesela 12 yıllık usta öğreticiyim. 12 yılın sonunda alabildim. Sonra mesleğimizin meslek lisesi çıktı. Meslek lisesini bitirdim 40 yaşından sonra. Sonra mesleğimizin üniversitesi çıktı. Ön lisansı okudum, bitirdim. Şimdi de sizin kanalınızda Allah nasip kısmet ederse 4 yıllığımız açılacak. Sonra doktorası olacak. İhtisaslaşacağız sektörde ve meslekte.
Doktor.
Bunu da daha çıkmadı ama inşallah çok yakında hazırlığımızı sunduk.
Alalım Bilal abi. Ayşe Hanım süremiz kısıtlı.
Ayşe Hanım, tebrik ederiz. Hayırlısı olsun. Bir de lisanslanırsa, doğru dürüst lisanslanırsa sizin işinizi yapacak insanlar, her isteyen yapamazsa bu çok daha iyi olacak.
İnşallah.
Şunu sormak istiyorum.
İşte buyurun.
Dilan Polat'ın bu başına gelecekleri siz öngörmüş müydünüz meslek odası başkanı olarak?
Dilan Hanım'la bundan 1,5 yıl önce, bu özel bir şey aslında paylaşmak istemedim hiçbir yerde.
Lütfen.
1 ve 1,5 yıl önce Instagram'dan yanlış yapılan bir reklam yayını vardı. Kendisini tanımıyordum. Ticaret odasına bağlı.
Evet.
Hatta duruyor Instagram'ımda onlar, benim ses kayıtları da duruyor, yazılar da duruyor. Uyarı yaptım. Dedim ki hiçbir eğitim kurumunda böyle bir eğitim yoktur, suç işliyorsunuz. Kendisi de danışmanlarının bakacağını ama bu workshopların her yerde yapıldığını, kendisinin de yapma hakkı olduğunu söyledi ve benim de özel eğitim kurumum var, Milli Eğitim'e bağlı.
Evet. Evet.
Evet.
Dedim ki maalesef böyle bir yetkiniz yok.
Şimdi
Peki Ayşe Hanım süremiz çok kısıtlı.
Sonrasında şöyle bir olay
Bilal abi süremiz çok kısıtlı.
bazı fenomenler de çok aşırıya kaçıyor. Onlarla ilgili bir
çok çok
Evet.
öngörünüz var mı? Onların da başına
var.
Evet.
savcılıktan bir şey gelebilir mi?
Hem de çok sırada olan durumlar var. Şöyle açıklayayım. Dilan Polat'la şöyle bir durum oldu.
Çok kısa alabilir miyiz Ayşe Hanım? Reklama gideceğiz çünkü.
Tabii Dilan Polat'la şöyle bir durum oldu.
Süremiz kısıtlı.
Bizim iş yeri denetleme grubumuz bir sırayı gezerken onun salonuna girdi. Salonunda ruhsat, işte diploma, belge istediler. Onlar da bizim denetimcilerimizi kovdu. Normalde ticaret odasına kayıt olan iş yerlerine biz denetime giremiyoruz. Bu bir suç.
İnanın ben 3 ay Ticaret Bakanlığı'na ifade vermek zorunda kaldım.
Evet.
Evet.
Bizi şikayet
Nasıl kovarlar
Şimdi
ettiler, odamızı şikayet ettiler.
ya?
her işin iyisi de var, kötüsü de var.
Kötüsü de var.
Siz yıllardır işi layığıyla, emeğiyle, alın teriyle yapan bir kişisiniz. Biz de Söylemezsem Olmaz ekibi olarak doğrunun her zaman yanında olduğumuz için sizi konuk almak istedik sesinizle, düşüncelerinizle.
Ben sağ olun.
Teşekkür ediyoruz Ayşe
Sağ olun, teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
Hanım.
ediyoruz. Sağ olun. Reklama gitmek zorundayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki kısa bir reklam aramız var.